Selamünaleyküm hocalarım, hoş geldiniz. Şimdi yeni bir ilim olan hadis ilmine geçiyoruz. Buraya kadar siyeri, fıkıhı ve kelamı arkadaşlar Ö S Y M nasıl sordu, nasıl sorabilir tek tek ele aldık. Aynı şekilde hadiste de bunu yapacağız inşallah sizinle beraber. Lütfen önünüzdeki notlara ve notunuzu tekrar alıyorsanız daha sakin, daha yani dikkatinizi vererek dinlerseniz sizin için daha güzel olur hocalarım. Çünkü sınavda da az bir süre kaldı. Hem K P S S hem D H B T'ye. Başlayalım o zaman hocalarım, hemen vakit kaybetmeden. Şimdi arkadaşlar biz hadisi şimdi üç başlıkla inceleyeceğiz. Hadis ilmini işleyeceğiz. Hadis usulü ve hadis tarihi olmak üzere üç başlıkla inceleyeceğiz. Bunların da tabi içinde alt başlıklar var. Şimdi hadisten başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar hadis, e, hadislerin senet ve metinlerin halleriyle ilgili kurallardır diye tanımlıyor İbn-i Cemia. İbn Hacer ise ravi ve mervinin hallerini bildiren kaideler bilgisidir diyor. E, hadis ilmi klasik kaynaklar, kaynaklarda ilmul hadis, ulumul hadis, ilmul rivaye, usulul rivaye, ilmul eser gibi isimlerle e, söyleniyor. Hadis Peygamberimizin sözlerinin, fiillerinin, davranışlarının, onaylarının, ahlakının ve fiziksel özelliklerinin anlatıldığı metinlerdir arkadaşlar kısacası. Konusu ve amacına bakalım arkadaşlar. Konusu hadiste, hadisleri nakleden raviler ve bu raviler tarafından nakledilen Peygamberimize dair rivayetlerdir arkadaşlar. Yani hadis metinlerdir. İlk dönemlerde ilim denince hadis ilmi anlaşılıyordu arkadaşlar. Çünkü tefsir, fıkıh, tasavvuf gibi bazı ilim, ya bu ilimler daha sonrasından ortaya çıkıyor. Ee, hatırlayın Peygamber Efendimiz ilim arkasına ders verdiğinde Kur'an'dan hadis üzerine, yani kendi söylemleri olduğu için e, sahabeler hadis ilmini ilk başta önceliyordu. Bir fıkıh konusu daha olduğu zaman, yani bir e, toplumda ibadet konuları olsun, muamelatla ilişki konuları olduğunda hadise başvuruluyordu. Bunu unutmayalım. Diğer ilimler daha sonra ortaya çıkmıştır. Hadisle ilgili rivayet, e, faaliyetler rivayet ve dirayet olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Rivayet daha çok hadis öğrenme, nakletme, derleme, hadisleri içeren kitaplar telif etme gibi kapsıyor, yani dışını kapsıyor. Dirayet ise daha çok metin bak. Rivayet e, bir şeyin, yani kitabın içeriğinin dışı derken dirayet ise iç kısmıdır. Yani metinleri ve senetleri her türlü birikimi, yeteneği ve faaliyeti kapsıyor arkadaşlar. Hadis ilmi ve ilgilenenlere verilen isim ve ünvanlar. Şimdi burada arkadaşlar e, bazı ünvanlar var. Mesela hadis öğrenen ilim yolunun başında olan kişilere talip deniliyor. E, hadis alimleri için genel olarak muhaddis veya hafız kullanılıyor. Hadis ilmi daha ileri düzeyde olanlar için İmam, Hüccetül İslam, Şeyhülislam ve Emir Müminin fil hadis gibi ünvanlar kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kavramı sünnet kavramı. Arkadaşlar sünnet üzerine devamlı olarak yürünen yol, hayat tarzı, gelenek, ada, ada, adet, çığır, hal, tavır gibi Kavramlar e, geliyor. Te, daha terim olarak ise Peygamberimizin yaşam biçimi anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi biz sünnetin hadis ilmindeki anlamı ise arkadaşlar Hazreti Peygamber'in sözleri, davranışları ve onaylardır. Bu bakımdan biz üç tür sünnet var. Kavli sünnet Hazreti Peygamber'in sözleri. Fiili sünnet bakın fiil ve davranışları. Takriri ise Peygamberimizin huzurunda ve bilgisi dahilinde olmak şartıyla sahabe tarafından söylenen sözleri yapılan davranışı onaylaması ve karşı çıkmamasıdır. Mesela sahabe geliyor bir şey söylüyor, Peygamberimiz hiçbir şey demiyor. Bu onu onayladığı anlamına geliyor arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi peygamberler yani Hazreti Peygamber temel görevleri var. Onlar da arkadaşlar tebliğ birincisi Allah'tan almış olduğu vahiy eksiz, eksiksiz bir şekilde insanlara ulaştırmak. Tebyin ise beyandır yani açıklamak. Tezkiye ise kötü huylardan, günahlardan, kötülüklerden temizlenmesi, arındırılması demektir arkadaşlar. Unutmayalım. Temizlenme, arındırılma, tezkiye. Tebşir ise Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber en çok zikredilen vasıflarından başında müjdeleyici bakın. Beşir, beşer müjdeleyici ve korkutucu olma özelliğidir. Bunu unutmayalım. İnzar ise arkadaşlar uyarması, kötü akıbetten sakındırması anlamına gelir. Teşri zaten Peygamberimizin hüküm koyma, kanun ve hüküm koyma anlamına gelir arkadaşlar. Arkadaşlar hadis terimine gelelim. Hadis e, haber verme, anlatılan haber verilen husus, haber ve söz gibi anlamlara geliyor. Hazreti Peygamber'in sünnetini haber veren, sünnetin söz ile ifade edilmiş haline hadis diyoruz biz arkadaşlar. O halde hadis yani Hazreti Peygamber'in gören sahabenin onun hakkındaki ifadeleri ve anlatımlarıdır. Ve bunları yazıya geçirilmiş haline biz hadis diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, hadisin iki tane temel ögesi var. İsnad ve metin. Arkadaşlar burayı lütfen iyi dinleyelim çünkü burası karışıyor. Şimdi senet kelimesi dayanılan güvenilen şey belge anlamına geliyor. Bir hadis terimi olarak ise hadisi rivayet eden ravilerin isim zincirine biz senet diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Senet ve isnat kelimeleri birbirinin yerine de kullanılabiliyor. Bak bu çok karıştırılıyor. O yüzden dikkat edin diyelim. Senet hadisin bize hangi raviler aracıyla ulaştığını gösteren belgedir. Her hadisin başına mutlaka bir senedi yer alır. Yoksa ona biz hadis demeyiz. Senet güncel ifadesiyle kaynak göstermek anlamındadır. Kaynaktır yani. Senetsiz hadis rivayet etmek belgesi ve dayanaksız bir bilgi aktarmak gibidir. Sened olmayan bir rivayet yok hükmündedir. Senetsiz rivayetler asılsız haber kabul edilir. Dini ve ilmi anlamda hiçbir değer taşımaz arkadaşlar. Ravi veya ravileri anarak hadis metnini ilk söyleyene ulaştırmaya, hadis metnini nakleden ravileri rivayet sırasına göre sıramaya da isnat diyoruz bak. Arkadaşlar senet, ravi zincirine diyoruz. İsnad ise hadis metnini nakleden ravileri rivayet sırasına bakın. Rivayet sırasına göre sıralamaya da biz isnat diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Şöyle yapalım o zaman. Şimdi arkadaşlar bakın, e, tabi'in alimlerinden Muhammed bin Sirin'in güzel bir sözü var. Bu ilim yani dindir diyor, hadis ilmi. Dininizi kimden aldığınıza dikkat edin diyor arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi hadis ilminde başına sened yani isnat zinciri zikredilmeyen hadislere biz muallak hadis diyoruz. Muallak kelime anlamı ve yere bir sağlam zemine boşlukta havada asılı duran demektir. Yani muallak arada belli değil yani. Hazreti Peygamber'i Müslüman olarak görüp onunla o imanla ölenleri biz sahabe diyoruz arkadaşlar. O yüzden müşrikler sahabe değildir, unutmayın. Hadis tarihinde mütekaddim dönem denen Hicri ilk dört asırda kitaplarda hadisler hep ravi zincirleriyle birlikte zikredilmiştir. Daha sonrasında e, geleceğiz arkadaşlar ileride. E, ilk <clears throat> mesela ravileri ilk e, zikretmeyen e, alim kim, onlara falan eserlerine değineceğiz. Şimdi lütfen e, dikkat, burayı dikkatlice dinleyelim. İs, İsnat sistemini hadise uygulayan ilk kişi arkadaşlar İbn Şihab Ez-Zühri'dir. Unutmayın arkadaşlar. Hatırlayın, Siyer'in birinci videosunda da zaten e, Siyer'de kaynak olarak gösteren bir e, kişidir arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi bizim isnat çeşitleri arkadaşlar. E, iki tane isnadımız var. Ali isnatla nazil isnattır. Şimdi ali isnat hadisi en kısa yoldan Hazreti Peygamber'e ulaştıran sahih isnattır. Tamam mı arkadaşlar? Uzun cana bir ravi zincir değil. En kısa yoldan. Nazil isnat ise arkadaşlar bunun tam zıttıdır. Hazreti Peygamber'e çok ravi sayısıyla ulaştıran isnattır arkadaşlar. Senedinde yer alan ravileri en sık olanlarına esahul isnat. Bakın unutmayın, bu kavramlar çok önemli arkadaşlar. Esahul isnat, en zayıf olanlara ise evhel isnat. Meşhurul isnat ise senet demektir arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi metin ne demek? Arkadaşlar metin hadiste, hadis içerisinde nakledilen içerik anlamına gelir. İsnat zincirinin peşinden gelen Hazreti Peygamber'in sözleri ve davranışları ifade eden kısa metindir. Yani asıl kısım metindir. Tamam mı? Hadisin olduğu yer metindir. Hadis ilminde bir hadisin farklı isnat zincirleriyle gelen her bir kanalına biz tarik diyoruz arkadaşlar. Veç diyoruz. Tarik veya veç. Kanal olacak burada. Bir kişi değil. Farklı kanallardan geliyorsa biz buna tarik diyoruz. Mesela atıyorum aynı hadisi Buhari'de, Müslim'de zikrediyorsa yani farklı aynı dönemde yaşamış ki farklı kanaldan gel, geldiği için bu ikisi farklı kanal kabul edilir. Bak ravi olarak tek de gözükebilir ama kanalı farklıdır. Unutmayalım arkadaşlar. Ee, haber, eser, rivayet, haberle eser terimi fazla önemli değil arkadaşlar. Rivayetlere bakalım. Rivayet, ravi. Arkadaşlar rivayet bir haberi aktarmak anlamına geliyor. Rivayet sözlü olabileceği gibi onu yazmak ve bu yazılı metni aktarmak şeklinde de olabiliyor. Hadisi biz rivayet eden kişiye zaten ravi diyoruz. Peygamber Efendimizin sünneti onu gören ilk Müslüman nesil tarafından rivayet edilmeye başlanmıştır arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi Peygamberimizin konu edinen diğer ilimler. Megazi, E, Peygamber Efendimizin savaşlarını konu edilen ilimdir. Unutmayalım arkadaşlar. Vakid'in gazisi vardır. O da önemlidir. Siyer, Siyer Peygamberin sadece savaşlarıyla değil, hayatının bütün yönleriyle e, ilgilenir arkadaşlar. Şemail ise Peygamberimizin fiziksel özellikleriyle, yani dış görünüşüyle ve ahlaki vasıflarıyla o konudaki verileri, bilgileri topluyor. Şimdi Şemail ile Hilye karıştırıyor arkadaşlar. Şimdi bizim hil, e, hilye dediğimiz eserler fiziksel özelli, özellikleriyle olur. Şemail ise hem fiziksel ama ahlaki vasıflarıyla olur. İlk dönem e, arkadaşlar Şemail Hilye'yi de kapsıyordu, unutmayalım. <clears throat> Ayrıca hilye iki türdür. Birincisi Hazreti Peygamber'in fiziksel yönünü ele alırken ikincisi ise hatırlayın Türk İslam Sanatları dersinde göreceğiz arkadaşlar. Levhalar var. Hat sanatıyla yazılan bir tablodur hilye. Delail ise arkadaşlar Peygamberimizin mucizelerini konu ele alan e, ilimdir. Şimdi buraya kadar tamamlayalım. Sizden ricam arkadaşlar, bakın çok basit. Sistem basit. Korkmayın. Hadis de aşırı derecede zor gelmiyor. Lütfen dikkat edelim hocalarım. Sizden ricam kanalıma abone olup beğenirse, beğeni ve yorum atarsanız e, çok memnun olurum. Çünkü burada bir e, arkadaşlar sizin için emek harcıyorum. Vaktimi ayırıyorum. E, İnşallah tez, tez zamanda e, öğretmen olarak veya imam olarak veya Diyanet'te görev almak amacıyla atanırsınız. İnşallah Rabbim gönlünüze göre verir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.